Mücadele sadece bir tehlikeyi bertaraf etmek değil, aynı
Şimdi sözü panel moderatörümüz HÜDA PAR Genel İdare Kurulu üyesi.
Kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, HÜDA PAR Gençlik Politikaları ve Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından düzenlenen panele hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Parmakla işaret ettiklerimizi artık kendimiz görüyoruz. Suç olarak baktığımızda hırsızlık, şiddet, uyuşturucuyla ilgili gerekiyor. Ekonomik bir kaybımız var. Hem e, devletimiz açısından bir kayıp var, hem de bireysel bir kayıp var. Aileyi bitiren bir durum. Yine baktığımız zaman e, bir sözü duymuştur. Bağımlılık aileden etkilenen ve aileyi etkileyen bir unsur. Yani hep beraber bu işi başarabiliriz. E, benim söyleyebileceklerim şu an için.
Özellikle bakanlığın bağımlılık konusunda yaptığı çalışmalardan bahsetti. Bir korsan olarak niteledi ama iyi ki yaptı diye değerlendiriyorum. Bir kez daha altını çizmek istiyorum. Kendisi sigara tütün bağımlılığı konusundaki e, bu konuda problem yaşayanlara bir çağrıda bulundu. Kendilerine bakanlık olarak e, yardımcı olmak için. Kıymetli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bugün siyaset kurumunun iç ve dış politikada çok önemli ve tarihi gündemleri var. Bugün bizler de HÜDA PAR olarak bugün en az bu gündemler kadar mühim ve tarihi bir meseleyi siyasetin ve toplumun gündemine taşıyoruz. İlk olarak sözü Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Tütün ve Madde Bağımlılığı ile Mücadele Dairesi Başkanı Sayın Faruk Çağlar'a veriyoruz. Kendileri bağımlılık ile mücadele ve toplumsal etkileri konusunda sunumlarını gerçekleştirecekler. Buyurun efendim.
Öncelikle bir Sağlık Bakanlığı'yız. Sağlık Bakanlığı'nda sosyal etki dediğimiz zaman insanların sağlığı geliyor. Sağlığımızı bozuyoruz bu madde e, ve tütünle ilgili olarak. Ne oluyor? Biz beyni, beyinle ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Kalple ilgili, ciğerle ilgili, karaciğerle ilgili zarar veriyoruz. Ayrıca bunlar tabii enjeksiyon yoluyla uyuşturucu kullanımı olduğu için bazıları H I V ve hepatit gibi enfeksiyonlara da neden oluyor. Yani bulaşıcı hastalıkların da e, yani artmasına neden oluyor. E, kişi bir kişi diğerinin enjeksiyonunu kullandığı zaman H I V'e bulaşabiliyor. Yani bu çok kötü bir şey. AIDS olabiliyor. Ruh sağlığı bakımından çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Allah korusun intiharlara kadar gidebilen sorunlarımız var. Bunları biz e, istatistiki olarak görebiliyoruz ve artık da ailelerimizde görebiliyoruz. Sadece biz değil, herkes ailesinde görebiliyor. Yakın bir geçmişe kadar e, parmakla işaret ettiklerimizi artık kendimiz görüyoruz.
Suç olarak baktığımızda hırsızlık, şiddet, uyuşturucu ile ilgili suçlar yanı sıra tabii bir süre sonra da muhtemelen içenlerin bunu karşılamak için belki de satmak zorunda kalabileceklerini de değerlendiriyoruz. Tabii bunlar benim konum değil ama toplumsal etkilerini söylemişken bunlara da değinmek gerekiyor. Ekonomik bir kaybımız var. Hem e, devletimiz açısından bir kayıp var, hem de bireysel bir kayıp var. E, uyuşturucunun yani sağlığa maliyeti çok yüksek. Yani uyuşturucu tedavisinin sağlığa maliyeti, yani devlete maliyeti çok yüksek. Yani bu maliyeti de geçiyoruz. İnsanlığın sağ, yani insanların sağlığını, iş gücünü, e, aileyi bitiren bir durum. Yine baktığımız zaman sosyal çevreye ve aileye çok büyük zarar veriyor. İnsanlar artık e, bu uyuşturucu, yani uyuşturucudan çok muzdarip durumdalar. Çocuklar, bir ailede bir kişinin bağımlı olması çocuklara da çok büyük etki ediyor ileriki yaşlarına. Kamu güvenliği açısından çok büyük sıkıntılar oluşturuyor. Ee, bir sözü duymuştum. Bağımlılık aileden etkilenen ve aileyi etkileyen bir unsur. Yani tek taraflı değil. Hem aileyi etkiliyor hem aileden etkileniyor. Ee, biz hep beraber bu işi başarabiliriz.
Şimdi sözü ikinci olarak Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı Sosyal Uyum Daire Başkanı Sayın Nevzat Özer'e bırakacağım. Kendisi uyuşturucu madde ve aileye etkilerinden bahsedecek.
Ben çocukları ve gençleri nasıl koruyacağız üzerinde biraz durmak istiyorum. Sadece madde değil, dünyanın bütün sıkıntıları ve problemleri alanı üzerinde anne ve babalığın sadece kutsaliyeti üzerinde değil, bir kılıf giydirmek de değil ama anne ve babalık öğrenilir bir şey olduğunu tekrar haykırmak ve gündeme getirmek istiyoruz. Bence dünyanın en zor mesleği anne ve baba olmak diye düşünüyorum. Nedir? Şimdi biz meslek olarak nitelendiriyorum. Şahsi olarak, bir eğitimci olarak hep bunu gündeme getiriyorum. Anne babalık nasıl bir meslek olur? İşte ne yapıyoruz? Bina yapan mühendise mühendis olabilmesi için diyoruz ki işte önce mühendislik fakültesini bitirmen lazım, diplomanı alman lazım. Öğretmen olabilmesi için eğitim fakültesini bitirmen lazım. Doktor olabilmen için tıp fakültesini bitirip olman lazım diyoruz. Anne baba olmak için birilerinden, hiç kimseden bir şey istemiyoruz. Yani adama ehliyet vereceğiz, en az lise mezun olmasını istiyoruz. Anne ve babalığın da aslında öğrenilebilir, geliştirilebilir bir şey olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Evet, günümüzün bu kadar zeki, rekabetçi bir kuşağıyla karşı karşıya kaldığında anne ve babalar kendini geliştirmeli, ilerletmeli. Çünkü yirmi yıl önce kullanılan bir pedagojik teknik, yirmi yıl önce öğrendiğimiz bir tekniği günümüzün çocuğuna izah etmekte zorlanıyoruz. Artık roller değişti, aktörler değişti ve yeni yöntemler ve yeni teknikler geliştirmemiz gerekiyor. Anne ve babalığımıza da Kendimi bu alanda geliştirebilmek için. Çünkü artık otur dediğin zaman oturan, kalk dediğin zaman kalkan bir e, kuşak yok. Her ne kadar bunu çok tasvip etmesek de, yani elbette ki bir emir komuta süreci içerisinde değil, çocukların ve gençlerin kalbine gidecek yolları bulabilmek, onların nasıl anne babalık yapacağımız konusunda kendimizi e, geliştirmek ve bu çocuklara anne babalık yapmak için öncelikle e, dediğim gibi onlarla hemhal olmak, hem yar olmak, hem dem olmak çok kıymetli olduğunu savunan bir eğitimciyim. Evet, bu çağın çocuklarına herkesten daha fazla rehberliğe ihtiyacı olduğunu savunan bir eğitimci. Gerçekten rehberliğe çok ihtiyaçları var. O yüzden çocuklarımızı ve gençlerimizi daha çok anlama yolunda, daha iyi dinleme yolunda, az önce dedim ya, iletişim çağında olduğumuz bir çağda daha az iletişim kurmak demek oldukça düşündürücü bir kavram olsa gerek. Ee, aile toplantıları, hepinizin duyduğu şeyler. Ya biz hocam bunu zaten biliyorduk da, duymuştuk da diyebilirsiniz. Ama bazı şeylerin gerçekten çok tekrar edilmeye ihtiyacı var. Anne ve babalara biz e, evinizin sorun haritasını çıkartın diyoruz. İlişkilerinizi bakıma ve tamire alın diyoruz. Şimdi arabalar olan bilir değil mi? Arabaların yıllık bakımları var. İki yılda, üç yılda, her neyse e, yılda bakıma gö- götürüyoruz. Evimizde beyaz eşyaların belli zamanda bakımları var. Değerli ebeveynler, çocuklarımızı da ailemizi de bakıma ve tamir almamız gerekiyor. Belli zamanlarda ne yapacağız? Biz buna aylık toplantılar diyoruz. Hadi yoğun olur iki hafta belki ama ayda bir şöyle evlatlarınızı, çocuklarınızı alın karşınıza, eşinizi, oğlunuzu, kızınıza hayatın, yaşamın nasıl gittiği üzerinde muhakkak vurgu, vurgular yapma, vurgulamalar yapmamız lazım. Çocuklarımızı, eşlerimizi ancak bu, bu şekilde tanıyabileceğimiz, az önce bahsettim işte, yavaşlamanın eseri bunlara da sebebiyet getiriyor. Ben bunu yıllarca okullarda çocuklara ve gençlere uyguladığım, uyguladığımda aile toplantılarını o kadar çok geri dönütler aldık ki birçok velimiz bunun ne kadar faydalı olduğunu, ya oğlumun kızımın sorunlarını görememişim ya da evlatlar babamıza, bu e, e, annemize bu aile toplantılarında sorunumuzu, sıkıntımızı aktardık, dile getirdik dedi, dediklerinde o kadar çok mutlu olmuştuk ki o yüzden aile toplantıları ve problematik ve sorunların ele alınmasında oldukça kıymetli olarak bulduğum bir kavram. Şimdi e, bunun yanı sıra bir de bizim en önemli sıkıntılarımızdan e, bir tanesi e, çocuklarımıza sevgiyi gösterme konusunda da biraz e, antrenmansızız. Diyor işte diyor ki hocam çocuklarımızı seveceğiz tamam. Yani onlara ilgi göstereceğiz ama nasıl göstereceğiz? Burada da Biraz bazen maalesef sıkıntılarımız oluyor. O yüzden çocuklarımıza ve evlatlarımıza sevgiyi aslında dediğim gibi bunu işte dünyanın değişik yerlerinden getirmiyoruz, Mars'tan getirmiyoruz. Bildiğimiz şeyler aslında çocuklarımıza ve evlatlarımıza sevgi dört yolla gösterilir. Gözlerle, sözlerle, dokunarak ve dinleyerek. Çok kıymetli argümanlar. Fiziksel gürültü, her yerde ciddi bir gürültü var. Oysa sessizlik ne kadar da güzel. Basan biz insanoğlu yanı başımızdaki komşumuzun evine ayak basmakta maalesef zorlanıyoruz. Böyle bir e, sorunsalın arasında durabilme konusunda iyi antrenmanlı olan bir nesille karşı karşıyayız. Hem bize oldukça zarar veriyor. Bakın, akademik başarı çocuklar için açımızdan hepimizin evlatları var. Oldukça kıymetli olarak bulduğum bir kavram. Şimdi e, bunun yanı sıra bir de bizim en önemli sıkıntılarımızdan e, seveceğiz, tamam. Yani onlara ilgi göstereceğiz ama nasıl göstereceğiz? Burada da e, biraz bazen e, maalesef sıkıntılarımız e, oluyor. O yüzden çocuklarımıza ve evlatlarımıza sevgiyi aslında e, çok dikkat etmemiz lazım. Kelimelerin ve cümlelerin de demlenmeye ihtiyacı var. İntihar etmek üzereyim ama senin gibi bir adamın da bana ne söyleyeceğini e, bilmek istiyorum.